Birinin yardıma ihtiyacı var. Vızırdadı. Oh. Hı. Dur, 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 dur. Dur, açacağım ve çıkacaksın. Ha? Of, parlak renkleri bu. Heh, çıkıyor işte. O çıkacak kendi kendine. Bildiğim kadarıyla bu bok böceği. Aa, işte başaramıyor. Biraz yardım edelim. Hı. Neden bilmiyorum. Bu kadar güçsüz olmamalı aslında. Hı, gel, gel tutun. Tamam, aferin. Şimdi gidebilirsin. Ha? Gitti. Tutundu ve gitti, gördünüz. Değil mi? Onlar da yardım edildiğini anlıyor sanki. Bok böcekleri her ne kadar isimleri hoş gelmese de insana, gerçekte doğada toprağın altına gübre taşıdıkları için çok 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 önemli bir görevleri varmış. Hayran olmamak mümkün değil. İki tane bok böceğini böyle birbirine destek olarak yuvarlaya yuvarlaya götürdüğü gübre toplarından tanırsınız doğada. Kolay gelsin onlara.